Ne yapacaktık? Dur. Ne yapacaktık biz? VS mi atacaktık? He, Erencil mı? Ne? Ne? No, no, no.
Lan benim kayıt şeyim yok.
Çekiyorsun şu an, kayıttasın. Burada.
Ben bunu
İster dur dersin, ister şey yapmak ister.
dur dur dur.
Sen bitti şu an. Kayıt bitti şu an. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane arkadaşımızın isteği üzerine bu videoyu çekmiş bulunuyoruz. Tam olarak 3 dakika önce çektim. Ben de Kerem'i çağırdım ve videoya başladık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de şimdi kendi kanalımdan yapacağım videomu.
Bakın. Şu an bu destansı değil mi? Destansı bir kıyafet süreli.
Evet, süreli. Bir de arkadaşlar Kadir'e süresiz bir şey çıktı.
Bak bunlar dur bir. Sessiz. Bu M4 var ya, gelin bu M4'ü göstereyim size. Bir dakika, yanlış yere girdim.
Çıkmadı ki sana.
Sus bir sen. Sen konuşma.
Ben de kendi videomdan bulmuş.
Bu M4 var ya, bu M4. Bu süreli.
Sana girsin.
Bu M4 var ya.
Kanca nasıl yapılıyor bir de?
Ki o gitti ki bitti artık.
Aga be, kanca keşke gitmeseymiş.
Bakın bunun azami seviye olanı bile var ya. Ondan daha nadir bir şey çıktı. Bu çıktı bana arkadaşlar. Yemin ederim bakın, inanmıyorsanız gelin göstereyim. Bir de tekte çıktı.
Evet arkadaşlar, yemin billah. Ben de başlayacağım sessiz.
Bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Gene bugün sizlerle birlikte Kadir'le beraber PUBG'de vs atacağız. Her map olacak neredeyse. Evet, şimdi bizim şey relax.
Sen benim videomu atacaksın ki kendi kanalına atmayacaksın.
Bu benim videom. Arkadaşlar bizim klanımıza katılabilirsiniz. Relax adı. Relax küçük bir yazıyor zaten altımızda. Biz de ekleyebilirsiniz böyle alttaki adlarımızdan. Kadir de şu anda videoda şu üstün.
Oda kuracağım.
Tamam işte o oda kuracağız. Kadir'in üstünde gördüğünüz şeyler arkadaşlar destansıydı. Hepsi ama bir tane üst süreli. Ama silahı çok iyiydi. Bende bu var süreli. Bir de bu var. Benim süreli şeylerim gidiyor. Oda kuruyor, bir ve bir atacağız. Bu arada bende olan şeylere bakın. Şu var.
Livik mi Erencil mı?
İlk başta kütüphane yapacağız. Sonra hangar.
Olmuyor öyle.
Neden?
Ya kütüphane yap.
<gasps> Gitmedi değil mi? Gitmemiş Allah'ım.
Evet arkadaşlar, bir de ben daha almadım, bir tane daha benim şeyim var. Klanda. Dükkana geliyorsunuz. Bende bu kadar var. 300'e bir haklık. Şu altın rengindeki oda kartını alabiliyoruz. Ben botum abi kıyafet olarak. Ama şunu tek attım buna. Çok iyi.
Geldik. Üçüncü şahıs.
Hayır ya.
Şahıs ne?
Şey yapacaktık. Kütüphane. Kütüphane yapak.
Kütüphane olmasın.
Ya sıra sıra ama onda.
Sıra sıra değişmiyor.
Be dinozor modu değilmiş. Hayır. Çok yakın görünüyoruz şu anda miksene ama çok güzel. Old Plaza. Kötü. Oraya atlamam ben. Değil mi arkadaşlar? Kesin. Old Plaza'yı ben sevmiyorum.
Ben indim bile. Oho, sen inene kadar ben indim bile.
Çok güzel. Uy. Şeyim çok iyi.
Honina lan. Sıkar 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 çok iyi.
Sıkar kime sıkar?
Sana sıkar gerizekalı.
Ay.
6x çıktı.
Şey var, kutu var, kutu bende.
Olsun, ne yapayım.
Çok şey olsun.
O M4.
M4 mü? Anam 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 anam. 7.62 var bende.
Ne yapayım?
Düşman görün. Oy, yükseltme falan geldi. 7.62. Yine de alayım 7.62.
<laughs>
Arkadaşlar Reds'e atladık gördüğünüz gibi. Reds'teyiz. Orada. Yer altında bir yer var. Ha, değilmiş yanlış.
Ah, ah, koş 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 koş.
Ben drop'u alamadım. Hiçbir şey yani bana lazım şeyler çıkmadı. AVM falan çıkmadı.
Kapıyı kapatsana.
KS. Alanı görün.
Onun motor çıktı, ben niye çıkamadım?
<laughs> Motor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü.
Düşme motor, Allah'ını seviyorsan. Ya oğlum ya.
Nerede?
Sende.
Hiç sende.
Sende.
Ya doğruyu söyle.
Sana ne ya? Ne yapacaksın?
Merak ettim. Oy molotof.
Bir yerlerine mi sokacaksın?
Oy MK var.
Daha silahları bilmiyor. Bot gelmiş. Oyuna vs atmaya çalışıyor bana. MK diyeceğine MK diyor. Vallahi. MK12 diyeceğine o M700 var.
Botlu köylü olmaz kardeşim. VS gel lan.
6x.
Olduğun yeri söyle. Geleyim aklına alayım. Bot. Bot gördüm.
Ben de seni gördüm.
Sesini duydum. Mavi bir tane evdeyim ben. Tepesindeyim. Mavi bir tane ev var mı orada?
Evet, ben de oradayım.
İçinde.
Tepesinde.
Evet arkadaşlar, biz oyuna kendimizi kaptırdık. Sanki dibimdesin.
Bakayım, dur bir, hiç hareket etme. Haritaya bak. Ben orada değilim.
Ama şeydesin değil mi?
Bak oraya yakınım ama.
Mid sendesin.
Evet.
Aa, gördüm seni.
Bir üçüncü, birinci şahsa geçtim.
Evet. Ay.
Tarıyorum ya. Dur.
Öldür öldür. Oy.
At. At görüyorum.
Oy, bir yere soktum ama.
Çık lan adam sana evden çık.
Ben evde değilim. Yes be!
Kaç canın kaldı? Oha lan tek tek canın kalmış.
Senin?
Daha silahları bilmiyor. Bot gelmiş. Oyuna vs atmaya çalışıyor bana. MK diyeceğine MK diyor.